Evet arkadaşlar, ben burada bir parti vermek istiyorum. O yüzden daha düzgün bir kıyafetler giyeceğim. Aşkım sen de bir şeyler giy bari. Oy tamam hemen giyiniyorum. Oy acaba ne giyinsem? Bugün parti verecek, o yüzden bunu giyeyim. Ay bu iğrenç oldu. Hayır. Bunu sevmem. Bu hiç güzel değil. Bunu giymeyeceğim. Ne giysem acaba? Bunu düşünüyorum ne giyince. Şunu giysem mi? Bunların hepsi. Aşkım sen ne biçim bir şeysin ya? Hiçbir kıyafet bulamıyorsun. Git bu evden. Ama niye? Çünkü sen hep böyle şeyler giyiniyorsun. O yüzden git buradan. Ha ha, zaten evde bulamayacaksın. Tamam. Daha düzgün şeyler bile giymeyi bilmiyor ya. Benim eski sevgilim oldu. Aşkım hadi güzel bir şeyler giyin. Bugün parti vereceğim. Tamam. Şöyle bir şey giyineyim. Bunu giysem mi? Yok. Bunu istemem. Şimdi hangisini giysem? Bunu bir deneyeyim. Aa, bu da olmadı. O zaman ben bugün bunu giyineyim. Bunu giyineceğim. Bu çok güzel. Çok güzel. Ben giyindim. Tamam, sıra bende. Bugün hangisini giysem? Bu olmaz. Aslında olur. Şöyle güzelce hazırlanayım. Bakalım çantam. Şimdi çok harika oldum. <laughs> Aşkım ben de geldim.
Ah, doğru ya, bakıcı. Bakıcı. Efendim. Bakıcı, yerleri temizler misin? Birazdan misafirler gelecek. Onları arayacağım. Tamam. Temizledim. Yerleri birazcık beton tuttum. Piş, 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 piş. Tamam. Şimdi de piş, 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 piş. Oh, yaptım. Çok güzel oldu. Evimizde mis gibi oldu. Ah, şurası kalmış. Şurayı da yapayım. Geldim. Düzgün temizledim mi kontrol edeceğim. Evet, düzgün temizledim. Tamam o zaman. Her taraf çok temiz. Alo. Tamam. Hadi gelin. Ben de geldim. Biz de geldik. Bu kadar çok kişi olamazsınız. Hadi parti yapalım. Herkes parti zamanı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ne güzel parti. Arkadaşlar ben size bir şöyle. Bakıcı bize yemek yapar mısın? Evet, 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 evet. Bak gördün mü, herkes evet diyor, yap diyor. Tamam, hemen yaparım. Ne yapsam acaba? Ne isterseniz yaparım. Birazcık şöyle tabak alayım.
İsterseniz de. Evet. Kahvaltı hazır. Ben de şöyle birazcık ellerimi yıkayayım. Piş, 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 piş. Tamam. İşe yaradı. Bunları en iyisi yiyelim. Nom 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 nom. Bunları çok seveyim. Anneciğim bayıldım, artık büyüyeceğim. Anneş bak artık büyüdüm. Artık büyüdüm. Kardeşim ben de öyle yapmak istiyorum. O zaman sen de süt iç. Tamam, hemen içiyorum. Şimdi içeceğim. Şimdi. Anneciğim bak artık ben de büyüdüm. Oo, ne güzel gözüküyorsun. Hı.
Yardım tırları bölgeye ihtiyaç malzemesi taşımaya devam ediyor. Her kentte o yardımların toplandığı depolar mevcut elbette. Peki dağıtım nasıl yapılıyor? Nasıl
Yaramazlık peşindeydi, cam kapağı kaldırıp çekti, televizyon üzerine devrildi, küçük çocuk epey korktu.
Bak çocuk ne yap?
Neyse ki bir şey yoktu.
Küçükken Beren ablanın da kafası düşmüşlerdi.
Düştü mü?
Şu anda.
Düşüyordu.
Otoyoldan karşıya geçecekti, yolun yarısını aştı, orta refüje ulaştı. Sağına bakan adam tehlike yok diye düşündü ama geri geri gelen minibüsün çarpmasıyla oracıkta can verdi. Diyarbakır Bağlar'daki kazada kural tanımaz sürücü gözaltına alındı.
Ay artık yaşlandık değil mi?
Çıkmak isteyen sürücünün
Evet yani. Gerçekten yaşlandık.